Araya girebilir miyim? Ee, böyle bir ödülü, böyle bir mükafatı herhangi bir e, tırnak içinde mecburiyeti olmadığı halde e, insanlara neden söz veriyor? Niye, ne için e, bu motivasyonu yapıyor?
Nasıl babanın evladına sınıfı geçmesini arzu ettiği için teşvik olsun diye sınıfı geç sana araba alayım veya bisiklet alayım derse, bütün bu işleri anlamak için evvela Allah'ı doğru tanımak lazımdır. Allah Erhamur Rahimindir. Rabbil Alemin'dir. Lütfu, keremi, merhametiyle bütün kainatı ihata etmiştir. Bu lütuf gereğidir ki ve kendi gınası gereğidir ki yarattığı kulu koştuğu güçlükle kabili kıyas olmayacak derecede büyük bir lütfa mazhar etsin. Çünkü rahmeti, merhameti munzam olduğu için hak ettiği kadar değil. Bir hak eder, bin verir. Çünkü çok zengin. Ganiyyü anil alemin demek alemlerden müstahni. Hayal yetmez bir zenginlik Allahu Azimüşşan için. Mülküne bak, daha fezada keşfedilmemiş neler var. Yıldızlar ki fezada yıldız. Müsbet ilmin bir sözünü söyleyeyim de geçelim. Yıldız var ki yaratıldı yaratılalı ışığı daha dünyaya gelmemiş. Işık saniyede üç yüz yetmiş bin kilometre, pardon iki yüz yetmiş bin kilometre süratle saniyede. Dünyanın kutru kırk bin kilometre. Yedi defa dünyayı dönüyor bir saniyede ışık. Dünya yaratıldı Allahu alem kaç milyon yıl olmuş. Işığı dünyaya daha gelmemiş. Azameti ilahiyeyi düşün. Allah'ın mülkünün azametini düşün. Bu mülkü yaratanın büyüklüğünü düşün. Hayal yetmez. Bundan dolayıdır ki kendi zenginliğine göre ikram ediyor. Yoksa bizim cennete hak etmek için değil, yalnız şu gözümüzün sıhhatli görmesinin şükrünü hayatımız boyunca sıhhat secdede geçirsek ödeyemeyiz.
İşte ben de bunu merak ediyorum. Bu,
Allah'ın lütfu munzam olur.
bu ikram niye yapıyor bize?
Yani merhametinden, Rahman ve Rahim sıfatının tecellisidir. Sen bir hak ediyorsun, o bir trilyon veriyor. Bu kendi sıfatından dolayı alemde olup biten işleri anlamak için müsbet ilim sahipleri sade zahiri sebeplere bakarlar.
Halbuki bir de Allah'ın tasarrufuna biz buna meşiyyeti ilahiye diyoruz, adetullah diyoruz. Allah'ın bu kainatta cari olan kanunlarına bakacaksın. O Allah'ın kanunlarının mahiyetini doğru anlamak için Allah'ın zat hakikatini ve sıfat gerçeklerini doğru bilmek lazımdır. Bu bizi çok derinlere götürür.
Derinlere götürür ama sorumun cevabını alamadım. Şöyle açayım. Mesela e, dediniz ki ayet-i kerimeyle Allah insanları ve cinleri, oradan başlatalım belki daha doğru olacak. İnsanları sadece bana kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yarattım. Oradan başlatalım daha doğru olur.
Diğer imkanlar bu gayeyi gerçekleştirmeye yardımcı olmak üzere.
Neden? Yani birilerinin kendisine kulluk yapmaya ihtiyacı olduğundan mı? Ya da başka hangi gerekçe?
Haşa ve kella, her türlü ihtiyaçtan beridir.
Haşa. Evet. O zaman neden?
Onlara bir ikramda bulunmak istediğindendir.
Ha, yine o zaman merhamet sıfatıyla mı açıklıyorsunuz?
Elbette. <coughs> Şimdi bunun bir tasavvuf veçesi de var. Küntü kenzen mahfiyya diye başlayan bir hadis var. Ben gizli bir hazineydim. Bilinmek istedim, masivaallah'ı yarattım. Allah öyle diledi, öyle yaptı. Başka türlü dilese başka bir alem yaratırdı.
Bilinmek istemek.
Bilinmek istedim, onun için masivaallah'ı yarattım buyuruluyor.
Alem yarat.
Bu hadisi kutsidir. Hadisi kutsi de malum, mana Allah'tan, lafız peygamberdendir. Mana da peygamberden, lafız da peygamberden olsa hadisi nebevidir.
Sonra bu
Hadisi kutsi ayetten sonra mutadır.
bu bilin, bilinmek istemek sürecinde de bu kulları yarattıktan sonra da, bizleri yarattıktan sonra da e, yaptıklarının karşılığı değil, tamamen fazlasıyla merhametiyle.
Fazlasıyla, çünkü ne dedik? Baba zenginse sınıf geçmek mukabilinde bisiklet vaat etmez, otomobil vaat eder.
Hı.
Allah ise bu babanın zenginliğiyle kabili kıyas değil. Ganiyyü anil alemin. Onun için cenneti ve cemalullah'ı ikram ediyor. Cennet bizim idrakimize yaklaştırmak için. İşte bağlar, bahçeler, akarsular, yeşillikler, içinde yaşayanların her istediği anında olan bir yer olarak tavsif edilmiş. Hakikatini Allah'a havale ederiz.
Bu bizim anlayabileceğimiz tarafı.
Evet, bir çocuğa metafizik bir gerçeği anlatmak gibidir bu. Bizim idrakimize indiriyor. Zat hakkında böyle bir şey yoktur. Men edilmiş. Çünkü beşeri idrak mukayeselerle bir şeyi anlar. Güzel bir mekanı bağ bahçe dersin. Allah'ın zat hakikatini anlatmak için insan müfekkiresinin bu alemden aldığı intibalarla birini ölçü olarak kullanıp intikal etmesi mümkün değildir.
Böyledir ama şu muhtemelen bizi izleyen izleyiciler arasında da bu çokça olmuştur. Ee, belli bir yaşa kadar çocuklar ve hatta belki büyükler, yetişkinler hep bu soruyu merak ederler. Men edilmişlerdir ama mesela bir beş altı yaşında, sekiz on yaşında bir çocuğa bunu nasıl izah edersiniz?
Sıfat tecellileriyle bak, Bir kitap neşrettim ben, bir Alman terbiyecisi, Yengeç diye. Çocuklar ana babalarına bakarak, taklit ederek birçok şeyi öğrenirler. Orada bir babanın bir hikayesini anlatıyor. Bahçeye mısır ekiyor. Ama bu mısırı ekerken çocuğun adını yazan evlek çiziyor. Evlek deriz biz ona yani. Araziyi öyle açıyor, tohumu da öyle dikiyor. Mısırla büyüyünce mısırdan adamın çocuğun adı yazılmış. Diyor ki gel seni bahçeye gezdireyim. Aa burada baba benim adım yazıyor. E olabilir kendi ya diyor. Bu kendi kendine olmaz. Buradaki düzen onun bir nazımı olduğunu gösteriyor. Kendi Efendi de Küçük Kitapta Büyük Mevzular diye bir kitabında şöyle bir misal veriyor. Diyor ki senin bir çiftliğin olsa, o çiftliğe bir gün ziyarete gittin ki ağaçlar gelişi güzel kırılmış, dökülmüş, sökülmüş. Çiftlikte kahyaya desen ki ne oldu burada? Ya bir fırtına çıktı patron bu ağaçların bir kısmını devirdi. Olabilir dersin. Bu aklen mümkün. Hayattan aldığın intibaha göre bunu mantığın kabul eder. Ama bir de baksan ki bu yıkılma ağaçların devrilmesinde bir nizam var. bir, iki, üç, dördüncü devrilmiş. bir, iki, üç, dördüncü, binlerce böyle. Bunu rüzgar kırdıya inanmazsın. Çünkü bunu devirende bir şuur olması lazım. Hesaba kadir. Kainattaki namütenahi hesaba kadir bir kudretin eseri olduğunu gösteren misal var. Namütenahi, kendi bedeninden başlasan, kendi bedeninden başlasan, eşyayı tabiyeden başlasan, hayvanlardan, nebatlardan başlasan, burada bir hesap var. O kadar bir hesap var ki akıl, hayal yetmez. Müsbet ilim denilen ilim eşyayı tabiyede ilahi tayinle meknuz olan bu keyfiyeti kabuldür. Teş, tespittir. Yani tabiat kanunu denilen kanunlar eşyayı tabiyede meknuz olan adetullahı kavramaktır. Başka bir şey değil. Bulduğu, bilmediğinin, bulamadığının yanında okyanustan bir terzi yüksüyle su almak kabilindendir. Kainattaki bu nizam yaratıcının mahiyeti hakkında bir idrak verir. Bu şuna benzer. Dinsizlerin dayandığı dava pozitivizmdir. Pozitivizm duygu organlarıyla kabili tespit olmayan bir şeyin hakikatini kabul etmez. Göreceksin, elleyeceksin, dokunacaksın falan. Binaenaleyh laboratuvardır hakikatin kaynağı. Ama iki felsefi sistem, şey, düstur kabul eder. Küllilik kaidesi, zarurilik kaidesi. Ben şu küllilikle Onların butlanını ve dinin gerçeğini ispat edeyim. Mesela bir fizik kanunu kimse itiraz etmez. Bütün saf sular normal basınç altında yüz dereceyi hararette tebahür eder, buharlaşır. Bunu bir kanun olarak kabul edenlere soralım. Siz kaç suyu böyle tecrübe ettiniz? Bir eder, iki eder, yüz eder, bin eder, on bin eder. Sen bütün sular diyorsun. Bütün suyu tecrübe ettin mi ki bütün su diyorsun? Diyor ki böyle binlercesinde bu gerçeğin, birisi yüz demiş, birisi yüz seksen demiş ama aynı hararet derecesinde buharlaşıyor. Binlercesi böyle olunca tecrübe etmediklerime teşmil ettim, zihin laboratuvarına döndüm. Zihin laboratuvarında dedim ki aa, bu kadar istisnasız giden bir şey böyle devam eder. Sonsuza götürdüm ve bütün sular dedim. Biz de dinin mantığımızla, fiiliyatla, müşahede sahamıza giren emirlerinde böyle o sudaki tecrübe gibi hayatın huzuruna, sükununa, saadetine medar olacak yönlerini tespit edince aklımızı aşanda da ona teslim oluyoruz. Müslüman teslim olan demek. Ama bu teslim olmadan evvel kabili kontrol olan sahanın ucuna kadar gidiyorsun. Ucuna kadar gidiyorsun. Oraya kadar bir tezat görmeyince bugüne kadar şeriatın hiçbir hükmüne maslahat iktizası, akıl mantık iktizası diye itirazda bulunabilen bir insan yoktu. Bunlar hepsi ağızlarının cevabını almışlardır. Şimdiki diyalogçular gibi değildir eski ulema. Bunun tipik misali Rahmetullah Hindi'nin bin sekiz yüzlerde İngiliz papazı Fender'e verdiği misaldir. Kitabı da yayınlanmıştır. Her zaman İslam bu münakaşalardan galip çıkmıştır. Çünkü akla, mantığa mutabıktır. Kavanin-i ilahiye aykırı bir şey yoktur.